Tiffany Stratton ve Chelsea Green maçına Nia Jax ve Candice LeRae müdahale ediyor ve maçı diskalifiye ile Tiffany Stratton kazanıyor. Los Garza ve Street Profits maçı başlamadan önce DIY, daha sonra da Pretty Deadly ve Motor City Machine Guns saldırıyor ve ring karışıyor. United States Şampiyonluğu Number One Contender'lığı için yapılan eleme maçlarında Jacob Fatu Andrade'yi mağlup ediyor. LA Knight Santos Escobar'ı yeniyor. Carmelo Hayes hakem aldatmayı başararak Braun Strowman'ı diskalifiye ile yenmeyi başarıyor. Number One Contender'lık için yapılan Triple Threat maçını ise LA Knight kazanıyor. CM Punk, Seth Rollins, Damian Priest ve Drew McIntyre yarın geceki Chamber maçı hakkında konuşurken Cena'nın müziği çalıyor. Ancak gelen isim Logan Paul oluyor. Roxanne Perez, Liv Morgan ve Raquel Rodriguez, Bayley, Naomi ve Bianca Belair'i mağlup ediyor. Maçtan sonra Alexa Bliss, Roxanne Perez'e saldırıyor.
Roxanne finds out.
Rock, Cody Rhodes için bir hediyesi olduğunu söyleyerek ona Cody'nin ruhu ve Dusty Rhodes'un ölüm tarihi olan 11 Haziran 2015 yazılı kemeri gösteriyor.